Hey yo, ne habersiniz kızlar? Videomuzu izleyin, bizi bizi çok sevin. Hemen abone olun, haftaya yine gelin. Sizi çok severiz, sizi çok öperiz. <laughs> Woo, çok yakışıklıyım. <laughs> Hey! Wow, ne diyor üstünde? I woke up this cute.
Tarkan.
Bu kadar tatlı uyandım. <laughs> Evet. Not my hands challenge gibi oldu ha. <laughs> Değil mi? Oy. Hey hey. Benim akrilik düzenleyicilerin çoğunu da ben T J Maxx'ten almıştım. Burada on yedi dolar eğer Amerika'da yaşıyorsanız. Bunlar gayet güzel Muji tarzında ve gayet hani kullanışlı, içerisinde bayağı ürün sığıyor bunların içine. Burada genelde parfümler bayağı indirime giriyor. Mesela şu Amor Amor'u bilirsiniz, bu yirmi beş dolara düşmüş. Bayağı güzel bir parfümdü. Ben gençken çok kullanmıştım. Vera Wang'in ürünleri var. Calvin Klein'lar var. Şu Jennifer Aniston'u da kullanmıştım. Aa, bu yeni başka bir rengiymiş. Ben normal orijinalini kullanmıştım. on beşe düşmüş mesela. Çok uygun oluyor kimisi. Neler var? Versace varmış şurada. Bakalım bu Versace set bayağı iyi gözüküyor yalnız. Huu. kırk dolarmış. Uygun yani bu kadar şey bir arada olunca. <gasps> Hayır, hayır. Şimdi makyaj kısmına geldim. Bakalım neler var. Şurada direkt şu büyük palet gözüme çarptı. Hemen bakalım bu ne kadarmış. Evet. Bu böyle kapatıcı paleti falanmış. Kontür renkleri de var içerisinde. Renk düzenleyiciler de var. altı dolarmış. Çok iyi. Şurada sekiz dolara da bir far paleti varmış. altı dolar ama ben bu markayı... Ay takamayacağım. Ben bu markayı hiç duymadım. Şurada beş dolara da onun allık seti varmış. Bayağı şurada yine setler var beş dolara. Kopar bizi D J, kopar bizi D J. O, o, çup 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 çup. Uuu, seni etkiliyorum, seni hipnotize ediyorum. <laughs> Çok ciddi, çok, çok ciddi. Baby Lips buldum. Bunlar Türkiye'de de var zaten. Buradaki fiyatı iki kırk dokuza düşmüş. Şu böyle allık ve ruj gibi olacak olarak kullanılanlar. Burada böyle bakın üçlü lip balm seti varmış. Hem böyle makaron şeklinde hem de lip balmmış. altı dolarmış bu da. Hadi gelin şimdi de cilt bakım kısmına bakalım. Şurada mesela Estee Lauder'in bir tane ürününü görüyorum. Temizleyicisi. Bu yirmi iki dolarmış. Clinique'in bir tane nemlendiricisi otuz dolara düşmüş. Şurada Borghese gördüm. on üç dolara düşmüş. Bir tane serumu var. Başka Ole Henriksen'in bir maskesi on dolar şurada.
Clinique ürünleri falan. Bayağı aslında hani dikkat ederseniz güzel markalar burada bulmak mümkün oluyor. O yüzden burayı seviyorum ama tarihlerine dikkat etmek lazım her zaman. Elizabeth Arden'ın ürünleri var. Bu Strivectin'ler de burada. yirmi dolara mesela yüz serumu var, yüz kremi varmış. Hmm. Gene burada on üç dolarmış. Aa, on üç dolarsa iyiymiş. Acaba bunu mu alsam ben? Bir bakayım.
Of.
Rüzgar, Rüzgar. De, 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 de.
O dili yerim, o dili, o dili yerim. O dili yerim.
<laughs> Yeni çıktı o da. <laughs> Ve geldik benim en sevdiğim kısma. Şurada kutular var. Birbirinden tatlı kutu. Artık içini neyle dolduracağını insan şaşırıyor. <laughs> Şurada da böyle güzel yazıların falan olduğu yere geldik. Bunları da çok seviyorum. Böyle tahta üstlerinde yazılar. İnsana böyle motive etmiyor mu? Bence çok tatlı. Masanızın üzerinde, çalışma masanızın üzerinde bulunması çok güzel oluyor bence. Enjoy every moment diyor mesela. Bütün her anın tadını çıkar diyor. It's a great good day to smile diyor. Gülmek için, gülümsemek için çok güzel bir gün.
Bu tam benlikmiş bu.
Oo. Neymiş, onu boyayacak mıymışsın bir de?
Alacaksın voodoo gibi.
Voodoo gibi mi? <laughs>
Denizi sevmediğin zamanlarda
Hadi oradan. Sana yaparlar onu var ya.
batıracak.
Dikkat et. Dikkat et. <laughs> Ben onlara da dil çıkarıyorum. Yeni mi anlıyor acaba?
Öyle. De.
Yapıyorum öyle.
De. De. İyi. İyi. Nefesin dilini çıkarıyorsun. Kim sana böyle giy diyor? <laughs>
<laughs>
Çok komik. Bu tarafını gıdıkla da öbür taraftan annesi gibi.